Kemerlerinizi sıkı bağlayın ikizler. İkizlerin enerjisinde tüm hayatınız boyunca özellikle pozitif yönden enerji verdiniz etrafınıza, çevrenizdeki kişilere, ama biraz böyle e, manipüle diyoruz. Nedir bu? Biraz böyle yaratıcı enerjinizde bazı kişilere anlattığınız zaman siz böyle gelgitler yaşayabilirsiniz. Kırgınlıklar olabilir. Her şeyi anlatmamaya özen gösterin. Eylül ayında yapacağınız işleri kimseye anlatmayın. Nazara, göze çok geliyorsunuz diyorum. Bu süreçte sağlığınıza dikkat edin. Özellikle eklem ağrılarınız, migrenleriniz de varsa da böyle e, kalıcı rahatsızlıklarınız, bu yönden daha dikkatli olun diyorum. Tükenme sendromu, yani kendi kendinize her şeyi yapabilirsiniz. Asla hiçbir şey kolay değildir. Zoru başarmak önemlidir. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla, sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.